Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Natan oynayacağım. Natan'a yeni bir kostüm geldi. Ee, buradan açacağım. Şeyden, çekilişler kısmından, yeni gelen kısmından açacağım aslında. Bayağı birikmiş bende yeni gelen jetonu. İlla ki çıkar herhalde yani şu parçalara da. Şöyle bir on tane bastım aslında. Bir on daha bastım. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz tane de mi çıktın? Oy anam oy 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 oy. Oy anam oy.
I see the fondest hopes.
Oy. Oy oy oy. Evet, bu kostümde elmas harcamadık ama ufak bir hatırlatma. Sponsorum olan matangame nokta com'dan elmaslarınızı hızlı ve ucuz bir şekilde ve tabii ki güvenilir bir şekilde temin edebilirsiniz.
It is in despair that I see the fondest hopes.
Evet, Natan'ın görüntüsü bu şekilde.
Only now.
Gayet güzel bir kostüm. Ben de şöyle amblemlerimi göstereyim sizlere. Rakibin piklerini falan filan. Güzel maç olacak gibi duruyor. Yanımda Digim var. Bu beni birazcık rahatlatabilir. Hiç ayakkabıyla uğraşmadan müsaadenizle ben şöyle bir cennet tüyüyle başlayacağım. Ee, Natan'a hani A D C ol, bir tane yorum hatırlıyorum ya. Bula-, bulamam herhalde de. Natan'a niye büyük asıyorsunuz anlamıyorum. Bu adam, bu kahraman nişancı değil mi? Kas A D'yi kritiği geç tekliyor falan yazmıştı bir tanesi. Kim bilir belki de öyle daha iyidir ama ben de bugün büyücü olarak oynayacağım. Volkan ve bu Digi'yi oynayan arkadaşla beraber girdik. O da Volkan'ın arkadaşı. Şurayı hemen beraber ittik mi iyi işler çıkartacağız inşallah. Bakalım buraya vurabilir miyiz? Bir iki altın alsak bile kârdır açıkçası. Ne alsak? Kâr. kırk dokuz altında kırk dokuz altındır. Üzerine bir de buradan yengeç falan aldık. Dikkatli ol. Buradan sanki bir gelecekler gibi. Ki zaten geldi yani. Ee, X Y'yi birebir de alabilir miyim bilmiyorum ama
Our perception is our reality.
yorarım onu yani. Onu biliyorum. Şşt, kardeş buradayım. Tarıyorum, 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 tarıyorum. Evet. Her zamanki gibi onlar daha öndeler. Her zaman böyle oldu zaten bu hayat. Ben bu hayata alışkınım. İçerisindeyiz bu hayatın çok şükür. Devam edelim. Altında geri düşmüş değilim. Hani öldüm ama bir şey ifade etmiyor. Aa, çok güzel. Asist vermez ama. Vermedi. Tamam. bin üç yüz altındayım. X Y bin iki yüz elli altında. Ölmeme rağmen şu anda altındaki durumum gayet iyi. Çünkü hem burada yengeç aldım hem kuleden de az bir şey de olsa toparladım vesaire. İyiydi yani durumumuz. Devam edelim. Belki burada hani benim de hatam olabilir ki zaten benim hatam. Yani kimse gelmedi diye ağlamıyorum. Ben orada cılkını çıkarttım ve hani ormancının da burada olduğu gayet kesin bir şeyken ben ama hani hasar vurabilirim de diye düşündüm. Fakat Xia'nın da hani sanki ilhamı varmış gibi o bireysel hasarda o vur vur can çal, vur vur can çal durumu birazcık problem çıkarttı açıkçası bize.
Biraz beklemem lazım. Güzel. Çok şımardın be kardeş. Çok şımardın da güzel denemeydi yani. Ha, adam bire iki skoru alacaktı. Diyecekken Allah. <laughs> Tam pat. Şu an gelecek o hasar buna büyük ihtimalle. Geldi de. Peki. Evet peki hocam. Yapacak bir şeyin yok. Bu hayat böyle. Ayakkabıyı saldırı hızı mı yapayım ya acaba? Bekleme süresi de aslında yeteneklerin dönmesi için iş yapar ama ben bunu saldırı hızı yapacağım. Savunma yetemi de yapabilirim ya. Ama sanırım gerek yok. Böyle de iyidir yani. Evet, X'ya, şey, X'ya diyorum. Barat ve şeyi görüyoruz şu anda burada. Buraya doğru geleceklerdir. Şunu alabilir miyiz bakalım. Kardeş burada olduğunu biliyoruz ama. Tamam. Digi'nin bu arada o da ultisini aldı. Evet yine buraya döndüler arkadaşlar. Bunlar buraya kafaya takacaklar. Haklı olarak takacaklar. Ee, benim de gayet dikkatli olmam lazım. Digim varken bizi burada kesme ihtimallerinin olduğunu pek sanmıyorum ama tabii yapma ya. Kule altındasın oğlum. Ne yapıyorsun ya? Aa çıkardı vallahi çocuk mis gibi. Şşt. Kendine gel. Onu yapacağını zaten biliyoruz. Onun için attık onu arkaya. Ne fight döndü burada be. İki saattir birbirimize hasar vurduk. Kimse mi ölmedi burada? Hakikaten kimse ölmemiş lan. Ne oldu burada az önce? <laughs> Güzel maç oluyor ama o zaman ha. Güzel. Severiz böyle maçları. Sizler de seversiniz. Sevdiğinizin ifadesi olarak da videolara beğeni atarsınız zaten. Sizler öyle bilinçli, anlayışlı falan. Neyse abartmayalım. Şimdi farmımızı atmaya devam edelim. Hazır burada X'ya yokken şuradan üst, asıl üstünlüğümü sağlayan şey olan yengeci kesmeye devam ediyorum müsaadenizle. Erit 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 güzel. Evet. Elimdeki kahraman kıvama geldi. Kıvama geldi. Bu saatten sonra bakalım kimler bana kaç defa ölecek? Kimler bana kaç defa ölmeyecek? Şöyle vurup vurup çıkıyoruz. Malumunuz. Tamam. Barat da gelebilir. Oyundan biraz çekiniyorum. İlhamı direkt basıp vursaymışım kesermişim bu arada ama. Bunun da ultisi vardır.
Anladım. Bu arada burayı kaybettik. Tabii bizim arkadaş da geldi ama. Ah be. Şuradan devam edemez miyim acaba? Bakayım. Ultim gelse ve yakında bir yerde görsem devam edeceğim aslında da. Evet, maalesef tam kıvamında gitti çocuk. Pikleri güçlü, yani ağırlar. Barat çok fazla tanklayabiliyor. Şu anda hala tank eritebilecek pozisyonda falan değilim. Tamam, bura zaten alındı. Süper. Bundan sonra sanırım üçüncü tem direkt par-, e, adalet kılıcı yaparsam benim için daha iyi olacak. E, Barat'ı, Barat direkt parlak zırhı koyuyor oraya dediğimiz gibi. E, burayı mı itelim yoksa nasıl yapalım bir bakayım bir dakika. Ha, görüş verdik. Güzel dodge'ladık bu arada. Bayağı hasar atabiliyorum ama evet sanırım... Aa, flash'ını geriye doğru attı ölmemek için. O da güzel. O da güzel. Çok güzel maç oluyor. Ha, kimse kötü değil. Herkes yapması gerekeni yapıyor. Ölümler var, şu var, bu var. Tabii bizim Julian biraz geride ama hani karşıdaki kahraman Barat. Ne yapabilir ona tartışılır. Matilda'yı kesemiyor. X'ye gelebilirdi ama oraya da gelmedi. Tercih etmedi. Bilmiyorum. Belki gelemedi falan filan. Durum böyle. X Y'den ben epey bir öndeyim. Bu çok iyi haber. Hatta şu an burayı aldım mı bayağı bir öndeyim yani. Baksana şuna. Belki bir buçuk K fark olacak şimdi. Aynen öyle. Bir buçuk K fark var arada. Uçuk farklar bunlar. Peki kaçabilir mi? Anam hala orada beklemiş la. Niye? Niye bekledin orada? Çıkıp gidebilirdin ha. Aga be. Harbiden çıkıp gidebilirdi. Niye bekledi acaba orada? Bence çıkardı yani. Bakıyoruz hala gelen giden. Yok. Tamam o zaman. Tamam. İlhamı keşke basmasam mıydım diyeceğim ama basmasam da sanırım kesemeyecektim yani. Görüşümüz var Digi sayesinde, o yüzden rahat oynuyorum şu anda hala. Ama yavaştan çıkmanın zamanı geldi. Şu ana kadar oyun benim için gayet iyi geçiyor. Güzel, keyifli bir maç. Evet, ulti basacak. Oo, evet bizim Digi'yi sanırım kestiler ya. Kesemediler. O da güzel. Tamam, adalet bitti. Gel buraya Barat. Barat buraya gel. Hazır herkes aşağı gitmişken sanırım şu anda en mantıklı hamle burayı hızlıca düşürmek olacak. Evet, aşağıdaki fight'tansa şu an burayı almak çok daha mantıklı. Oyunu kazanmaya yönelik hamleler yapmayı seviyoruz biliyorsunuz.
Güzel. Süper. Evet. Bu oyun tamamen bana bakıyor arkadaşlar. Ben onu çok ağır şekilde hissettim şu anda. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Şu kristali de yapalım. Diğeri tam gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum aslında.
Our perception is our reality.
Yok kardeşim yok, ben çıkayım. Hatta kristali sona bekletelim. Çünkü bunu yaparız gibi kan kanatlarını. E, kan kanatları yerine ne yapabilirim diye düşünüyorum. Akıllı asa bunu yapmıyorlar mı acaba şu an güncel olarak ya? Doğa rüzgarı yapabilirim diyeceğim ama doğa rüzgarına da pek ihtiyacım yok. Tarıyorum burayı ama.
Goes around, comes around.
Umarım ormancı güzel pençe atar. Al bunu. Tamam. Tamam. Çıkmalı mıyız sanki? Sanki bir çıkmalıyız. Paquito burada yokken bu fight'ı kazandık bu arada. Tamam. Ee, burayı önden bir itmeye çalışacağım. Buranın beraber minyonla Lord'da gelmesi bir şey değiştirmiyor açıkçası hayatımda. Kan kanatları yapalım ya. Ya belki Karsu pası olabilir diyeceğim ama gerçekten çok bir ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Bu arada iyi ki itmişim. Güzel. Kulenin patlaması gitti şu anda. Bu çok iyi haber. Güzel. Nasıl yatıyorsun aşağı ama? Hı. İlhamım yok. Şuradan can doldurmaya çalışacağım. Bir saniye arkadaşlar. Alma ya. Niye al? Gerçi senin de canın az. O yüzden alıyorsun. Oy! Vay anam vay. Ah, işte biraz şımardık. Orada ge- ama hani hamle yapacak hiç kimse yok arkadaşlar. Baksana X P'de Paquito var. Ormanda Julian var. Tankta da Digi var. Hep böyle yani çalışmamız lazım ya da hamle beklememiz lazım. O yüzden ben de böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendi çapımda. Hani baitlemeye çalışıyorum, hasar vurmaya, bir şeyleri tamamlamaya çalışıyorum. <coughs> E cezasını da çektik. Ne oluyor fight'ta? Kasva. Yo. Sagu gaf gaf. Aha bak gördünüz mü? Bizden güçlüler.
What goes around comes around.
Anladım. Tamam, hata yapacağız böyle giderse. Kardeş sana artık orman yok ona göre. Bu orman benim rız şeyimdir, diyetimdir. Artık ben alıyorum. Digi de, Digi ölü bu arada.
Time.
Yapma ya. Yapma ya. Şu Digi ultisi şunda olmasa hepiniz ölmüştünüz arkadaşlar. Hepiniz yani. Biriniz ikiniz falan değil. Hepiniz ölmüştünüz. Hala devam ediyorlar. Ama çok da gerek yok gibi. Benden sakın ayrılma. Benden başka kimsenin bu oyunu taşıma ihtimali dahi yok. Mümkün değil yani. Benim bile çok az. Yani deneyeceğiz. Kan kanatları bitti. Süper. Ver şimdi kristali.
Our perception is our reality.
Çok ciddi hasarlar atabilecek durumdayım şu anda. Altından yukarıda ben mi varım? Ben varım, evet. Ama net bir itemim hala eksik. Kutsal kristal. Kim nerede? İtemlere bakabilir miyim karşı? Bir parlak zırh, parlak zırh, Midas. Tamam. Yok. <coughs> Böyle olmaz. Bu, ama bir şey değil mi? Acayip defans yaparız ha. Novaria ile beraber, Volkan'la yani. İnanılmaz defleriz bu oyunu. O yüzden çok şey değil. Direkt Lord'a. Gel, gel abi gel gel gel. Onlar aşağıda oyalansınlar. Baras akıllı sadece. O da pozisyon almaya geliyor.
For tomorrow's sunrise,
Yine çıkardı ya elemanını.
starlight.
Gir şu Lord'a Allah aşkına. Kanka ultini açacak mısın? Ama yapacak bir şey yok. Maalesef yeterli değil. Üzgünüm. Defleriz ya. Defleriz diye biliyorum şu an sadece. Başka bir şey diyemiyorum. Yani hasar vuruyorum ama yeterli değil. Çünkü kimse hasar vuramıyor oraya. Paquito giremiyor. Çok tanklar. Julian giremiyor. Çok tanklar. Bir benim vuracağım hasar var. Ben de yani işte vuruyorum vuruyorum da ben de fokus yiyorum yani. Defleriz ama sorun değil. otuz dakika bile defanslarız bu oyunu. Çıkın. Elimden bir şey gelmiyor. <clears throat> Geleceğim şimdi oraya. Gitmesin kule falan ha, aman. Alt tarafın daha kuleleri duruyor. Görüş alayım diyeceğim. Görüş de bile alamıyorum. O kadar iyiyiz yani de.
You are all repeating yourself.
Maalesef. Yine de işte piklerde bitiyor olay birazcık. Gitme oraya ya. Kesebileceğini mi sanıyorsun sen onu? O kadar var mısın sence? Ben deflerim oyunu. Geri çekilin. Geri çekilin, rahat olun. Ben deflerim. Bir tane kule alırlar en fazla. Hepsi o. Başka bir şey yapamazlar. Onu da alamadılar hatta yani. Tamam. kırk dakika bile defans yaparız şu piklerle. Sorun değil. İçeri girecek pikleri de yok çünkü yani. Bir Arlott bir hamle yapar diyeceğim. O da şey var. Digimiz var.
I don't pray for miracles.
Çok sorun değil bence.
I make them.
İşte girip saldırayım diyeceğim, öleceğim. Girmeyeyim diyeceğim, hamle yapacak kimse yok takımda.
Against the dying of the light.
Nasıl yapacağız bakalım, bu oyun nasıl akacak, nasıl açılacak? Merakla bekliyoruz. Merakla. Kimse yok. <coughs> Helal lan, dışarı attın ha bombayı da.
For more.
Bravo. Paquito yattı aşağıya. Mümkün değil çıkması. Üf, kristal de bitince işte abi öyle nasıl keseceğim bilmiyorum ya. Barat, Arlott ikisi de aşırı tanklar.
You are all repeating yourselves.
Abi başlayacağım Matilda'na ya. Bütün hamlemi kesiyor abi. Her şeyimi kesiyor yani. Bu kadar olmaz ya. Oo. Bana gelmeniz lazım. Çık tamam, çık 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 çık. Çık, ölen ölsün. Çık. Hasarım şu an okey. Saldırı hızını da acaba büyü nüfuzuna mı çevirsem diye düşünüyorum şu anda.
This is a lone journey.
Parlak parlak Midas. Diğerinden de Athena geliyor şu anda.
By giving meaning to time, we give meaning to life.
İşte bizim Digi'nin ultisini almasa zaten sorun yok. Bizim Digi bizden daha çok onların işine yaradı. Çünkü tanklar ve hasar alıyorlar. İçeride kalabiliyorlar. Digi de hayatlarını kurtarıyor. Devam ediyor yollarına. Biz de Digi ultisi bizi kurtarmıyor bile. Ölüyoruz. <coughs> Sadece ölüyoruz. Buraya itiyorum. Hata yap- yapar gibi gösterip bir şeyler denememiz lazım. Şuna bir saldırsana. Ama gidersek Lord gider. Üf, gidemiyorum da. Hayır hayır hayır, sakın sakın sakın. Lord gider.
Our perception
Ya da bunda ne var? Midas var. Bunu teklerim aslında var ya. Şeyi basıp direkt yok edebilirim. Kim yok oyunda? Valentinaları yok. Keser la beni bu arada. Nerede Valentina?
the dying of the light.
Valentina nerede? Aha orada. Gir orada. Döndüler mi tekrardan? Erit bunu. Oğlum şunu bozdurmasaydık ya. Of. Hah. Hadi lan öl lan. Aa, güzel. Güzel. Tamam.
Huu, rahatladım. Rahatladım. Bitirebilir misiniz bilmiyorum ama taptan minyon şu kuleyi açmasa ya. Gitti yalnız kulemiz. Tüh. O Lord'a yetişebilecek miyiz bakalım. Bizden orada dayanan birisi daha var ama ölmüyorlar. Çok tanklar, çok. Şurada Paquito yerine başka bir şey olmalıydı ya. Gerçekten. Zaten Julian'ı saymıyorum. Oyunda Julian diye bir pick yok. Öyle birisi yok yani. Üç kişi oyun oynamaya çalışıyoruz. Üf, saldırı hızı, büyü nüfuzu. Büyü nüfuzu. Sen şunu ver. Şunu ver bana. O Lord'dan bir tane daha minyon çıkar mı? İmkansız. Bildiğin imkansız yani. yirmi saniye ayakta kalabilir mi? Az bir şey darlasak birileri mide falan dönse diyeceğim de onların da A D C'si var. Gerçi onların da A D C'si var mı yok mu belli değil de.
No past nor future.
Yine de var işte yani gördüğünüz gibi.
Now.
Oo. Hadi. Yok. Oo süper. Tamam. Mükemmel oldu. Kan kanatları hayatımı kurtarıyor ya benim bayağı. Tamam. Oynamalıyız şu anda. Devam etmeliyiz bir şekilde. Digi'de ultimiz var. Şey, Digi ultisi var. Güzel. Arlott'un mesafesini kısmışlar mı lan?
There is a start.
Bir dakika. Tek kes. Yat aşağı. Yat aşağı. Bitir oyunu. Bitir. Bitir.
Time.
Bitir. <laughs> Çok güzel maçtı ya. Çok iyiydi. Digimiz olmasa, aslında digi olmasa da bu sefer şu olurdu yani. Karşı tarafın da digisi olmazdı. Belki bir şeyler değişebilirdi. Ama belki ben de taşıyamazdım. Çünkü çok kırıktı piklerimiz yani. Paquito, Julian oyunda yoklardı. Büyük ihtimal Julian bronz aldı zaten. Aynen, bronz almış. Uf, güzel maçtı. Güzel maçtı. Tad aldım yani. Tadında bırakıp gidiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.